İki tane buz, bir tane zehir, bir tane de hız büyümüz artmış oldu. Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda ne yapıyoruz? Efsane Ligi'ndeki savaşlarımızı gerçekleştireceğiz bu videoda. Şimdi bir savaş günlüğünü gösterecek olursam sizlere beş tane savunma yemişiz. Eksi yüz yirmi altı. Gayet iyi savunmalar. Bir tane kırk yemişiz burada. Onun harici güzel savunmalar gelmiş. Ee, sekiz savaşımızın da sekiz tanesi duruyor şu anda. Bu videoda yaklaşık bir dört tanesini gerçekleştiririz diye tahmin ediyorum. Sonrasında lafı daha fazla uzatmadan savaşlara geçelim o halde. Sizlerden ricam like atıp kanala da abone olmayı unutmayınız diyelim ve ilk savaşımıza geçelim o halde. Şöyle bastım ilk savaşımıza, bakalım nasıl bir düzen çıkacak. Evet, bu şekilde bir düzen çıktı. Şimdi neler yapabiliriz bir bakalım buraya. Hmm. Bu X yayının olduğu noktaya indirirsem Royal Şampiyon, bina ve X, e, X yayını alabilirim aslında. Şöyle bir deneyelim. İki balon attım, ardına Zeppelin'i bıraktım. Bir güdümlü çıktı ama sıkıntı yok. Binayı oradan alırız. Evet, bir tane de bomba çıktı. Sorun olmadı. Binayı oradan almış olduk. Sonrasında şuraya bir tane balon atacağım. Şuraya da okçuyu atalım. Tazıyı çekmiş olalım bu tarafa doğru. Şöyle zehirimizi de bırakalım hemen. Sonrasında ise şuradan kralı atıyorum. Ardından şuradan buz golemi ve bebek ejderle de koridoru daraltalım oradan iyice. Şöyle bir kırıcı kullanacağım. Kırıcı yarı yolda patladı. Çoklu Cehennem Kulesi'ne gelecek şekilde de e, Royal Şampiyonu bıraktım. Şöyle taz balona da başlayabiliriz artık. Daha fazla beklemeden. Şurada krala görünmezlik büyüsü atacağım. Oradaki Cehennem Kulesi'ni alması için.
Şöyle yan taraflardan temizlik askerleri ve şöyle koruyucunun özelliğini kullandım. Bir tane daha hız büyüsü kullanıyorum o noktada. Sonrasında şuradan da balon destekleri atalım. Son buzumuzu da şöyle koruyucu ve hava savunmasına gelecek şekilde kullandım. Kraliçenin özelliğini basıyorum. Yoksa süreden kalacağız. Evet, doksan sekiz ee, ve ilk üçlüğümüzü ilk saldırıda üçlüyü patlatmış olduk. Diğer savaşla devam edelim. Şöyle bir diğer savaşımıza geçmiş olalım. Evet, düzen e, bilindik bir düzen. Efsanelikte sık bir kullanılan düzen aslında. Şimdi şöyle iki tane balon bırakalım. Şöyle Zeppelin'i indirmiş olalım. Hadi o koruyucu halterini almanız lazım ama. Alamadılar. Şöyle kraliçeyi atalım, başlayalım hemen. Sonra şöyle bir kırıcı kullanacağım.
So you wanna be my enemy? You should've known I never kissed the ring. Ice runs in my veins.
Ardından şuraya kral ve buz golemini önden atıyorum.
Who died and made you king of anything? You think that I'm insane? It's your mistake.
Şöyle oraya şampiyonu da atmış bulundum oradan. Şuradan da tazı balon saldırısına başlayabiliriz artık.
Şöyle bir buz atalım. Ardından şöyle de bir koruyucu özelliği. Şuradan bir tazı daha bıraktım. Ardına hız büyüsü ve şurayı bir tık donduruyoruz. Şöyle arka taraftaki büyücü kulesine balonlar atalım. Arka taraftan da minyonları atıyorum temizlik için. Şuradaki depoya goblinleri bıraktım ve çok rahat bir üç yıldız atmış oldum. Evet, bir diğer saldırımıza geçelim. Diğer saldırımıza şöyle geçmiş olalım. Evet. Rakibin düzeni anti iki bir düzen. Neler yapabiliriz bir bakalım. Hmm.
When you say you're feeling lonely,
<clears throat> Şu çoklu cehennemle büyücü kulesinin olduğu noktaya indirirsem bence bir şeyler yapabiliriz gibime geliyor. Ya da koruyucu özelliğiyle şuraya indireyim ya. Aynen. Şöyle yapalım. Şurayı da bir tık bir donduracağım. Güzel, fena değil. Şuraya bir tane minyon bırakalım. O taraf temizlesin. Ardından şuradan da bir giriş sağlayalım şöyle. Güzel, fena değil. Bir tane kelle avcısı atalım o noktada. Şuradan da taz balon saldırısına başlayalım fazla zaman kaybetmeden. Ardından şurada bir hız büyüsü kullanacağım. Şurayı bir tık bir donduralım.
Şurayı bir tane daha donduruyorum. Balonumuz kalmamış elimizde. Neyse, sıkıntı yok. Kraliçemiz nerede? Kraliçe ne yapıyorsun orada ya? Biraz ilerle. Şöyle atalım. Evet, üç tane büyümüz artmış oldu bu noktada. Şöyle temiz bir üç yıldız almış olduk.